Oyun severler, ben Mevlüt Kayan. Arkadaşlar yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Zaten sezonumuzun bitmesine bir gün yirmi saat kaldı kankalar. Biz bugün tamamen normal oyun modunda size bir deste sunacağım. O desteğiyle bu bölümü bitireceğiz kankalar. Şuna bak abi, sıradanlar. Joker kartımızı aldık. Enderimizi de aldık. Anahtarımız da var arkadaşlar. Bu anahtarın sekiz tane olmasına gerek yokmuş. Yani bir anahtarı bir sandığı açıyormuş. Bunu da ben yeni fark ettim. Sizlerle paylaşmak istedim kankalar. En son videoda aşırı güzel yorumlar gördüm kanka. Hem üç yüz altmış abone olduk o video sayesinde. Gene bu videoda da umarım güzel izlenme, güzel yorumlarınızı eksik etmezsiniz kardeşlerim. Çok teşekkür ederim. Yeni sezon içinde artık bu videonun altına tavsiye desteğinizi ısrarla bekliyorum arkadaşlar. Lütfen tavsiye desteğinizi yazın. Yeni sezonda sizin desteğinizle hem on ikinci seviye oluruz. Belki de on üçüncü seviye oluruz kankalar. Sizlerin desteğiyle kupa kazanalım. Tavsiye desteği devam edelim. En son sekiz ya da dokuz oynamıştık zaten. Arkadaşlar destemiz bu. Çok basit bir deste. Aslında bu bölümü çekmeye gerek var mı diye sorarsanız şöyle söyleyeyim sizlere. Yani kaybetme şansınız zaten yok ama işte çok tuhaf desteler geliyor. Kaybediyorum, yeniden başlıyorum, sıkıldım der iseniz diye ben böyle bir deste yaptım kanka. Destemi görüyorsunuz. Şu destelerle şu anahtarımızı ve efsanevi kartımızı alalım kanka. Ruben geldi, Ruben. Kankalar şu iskeletleri kule görmüyor biliyorsunuz. Tomruk, çarpma vesaire görüyor ya da elektro atmanız lazım. Biliyorsunuzdur zaten. Ama oynamayanlar için şöyle göstereyim kanka. Bakın soldaki iskeleti görmemişti. Let's go mu? Basit bir deste yaptım arkadaşlar. Bu bölüm için bence gayet iyiydi. Onu söyleyeyim. Şöyle güzel taktik. O iskelet cellatı eritir kanka. Soldan da tamam. Valkür döşenir kanka. Bir adet tomruk attığı için onu bir pişman edelim. Reismen. Basit deste arkadaşlar. Tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle. Çarpmayı da attırdık, tamam. Veya madenci de alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir tuzak desteği yapmış olursunuz canlarım. Ruben'e döşenelim kanka. Hızlı ve seri tak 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 yapalım. Güzel kanka. Severiz biliyorsun yani. Ayıp. Şöyle şu hatanı bir pert edelim kanka. En ufak hasar almadan challenge. Hop tertemiz. Sol kuleye döşenmişiz kanka. Tomruğunu attırmıştık sanırım. Basit oyun. Kolay galibiyet. Online. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her bölüme sizlere desteğe sunmaktan gurur duyuyorum. Tabii ki de devam edeceğim. Ana kuleye nasıl vurduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bedavadan bir tomruk daha geldi. Severler. Şöyle bir çarpma. Ana kuleyi bir tane iskelet eritiyor kanka. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi kardeşim? Bak oraya çarpma atmasa paket challenge. Biz oraya çekelim bakalım. Biz şu kuleyi alalım kanka. Kule almak bizim işimiz, on the table. Hadi bakalım.
Gereksiz hareketler bunlar kardeşim. O da gereksizdi kardeşim. Sabaha kadar savunurum kanka seni. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kule vermeden şöyle çatır çatır onlayan zil. Şöyle elektroyu görseydi daha iyiydi ama neyse kanka. Ana kuleye döşeniyoruz. Çarpmasını arttırdık kanka. Bir de tomruk at. O oyuncu challenge. Biz de buraya çarpmamızı attık. Çünkü iskeletleri görmüyor kanka. Sıkıntı yani, anladın mı? Şöyle kanka. Kanka o o failleri biz yemeyiz kanka. İskeletleri nereye bırakacağımızı biliyoruz yani canım kardeşim ve kulesi iskeletleri görmedi. O da görmedi büyük ihtimal kanka. Üç taçımızı attık reis. Hani savaşa giriyorum çıkıyorum kaybediyorum tuhaf destler geliyor diyorsanız arkadaşlar bu desteği alın. Çatır çatır döşenin. Bu kartlarla da birazdan yükseltme yapalım kanka. Sandığımız olsa sandığımız yok bekleyen. Bir tane anahtar kullanırdık. Ama arkadaşlar yeni sezon için lütfen lütfen bomba gibi tavsiye desteler bırakın. Desteler oynayalım. Bakın bu kardeşimiz bir tane iskelete alev topu atan bir kardeşimiz. O zaman kanka şöyle yapsam ne oynarsın ya? Ani bir atak. Kaybetme riskimiz yok. Biraz da eğlenelim. Gördüğünüz gibi çatır çatır tamam. No probleme. Bedavadan bir adet barbar varlı ve sekiz seviyeymiş. Şöyle. Oğlum iskeleti görmedim ben, o fail mi yaptım? Tomruğu nereye attığını gördünüz mü kankalar? Şu iskelete ne atacağını öyle bir merak ediyorum ki alev topu atıyor iskelete. Allah'ım deli. Bak bak bir sürü iksir attı oraya. Allah. Neyse öğrenecek. Öğrenecek kankam, öğrenecek. Hareket çeken Z adamsın. Bir tanesi yaşıyor. O bizi kurtarır kanka. Şöyle sanki savunuruz reis seni. Bir de şöyle yapsak. Bedavadan bir tomruk. Teşekkürler kanka. O tomruğu oraya atmayacaksın. Öğreteceğim öğreteceğim. Şöyle bir kandırır mıyız acaba diye bir yoklayalım mı kanka? En fazla kaybederiz ya. Yokladık kanka. Of. Of. Çok iyi mi oldu lan o? <laughs> Adamsın challenge. Gel buraya. Gel buraya gel. Hemen kulemi alma gel. Gel biraz oyun oynayalım ya. Hemen kuleye gidiyorsun ya. Ayıp. Ayıp kanka. Gel buraya. Buraya gelin. Şöyle tüm kartlarını erittik kankalar. Eğlenceli bölümler için kanala abone ol kanka. Bildirimleri aç. Çok iyi denk getirmişim ya. Evet kanka. Daha iyisini yapabilirsin. Sen bir oyuncusun. O bir tane mızraklı goblinim yaşasın kanka. Teşekkür ederim. Şöyle bir çarpma. Fena oynamıyor arkadaşlar. Bence gayet iyi oynuyor. Şimdi işi Japon işi kankam. Güzel bir challenge olmuş ya.
Ama desteği bulmanız önemli arkadaşlar. Sağlam bir deste yapmanız lazım. Şuna bir alev topu atsana. Çok basit bir deste kanka. Hepinizin rahat rahat oynayabileceği bir deste. Aşırı basit. Gördüğünüz gibi iskeletlere alev topu atan bir manyak. İskeletlere alev topu atıyorsan bilmiyorum ya. Destesi de ağır ama iyi yetiştiriyor kanka, değil mi? Şöyle bedavadan bir tomruk challenge. Güzel. Güzel güzel. Güzel, alev topuna dönmen lazım. Alamayacaksın yoksa. Alev topuna dön. Yen beni oğlum. Alev topuna dön oğlum. Ah be. Ah be. Beni yenen çıkana kadar devam kanka. İkinci savaşımızda kazandık arkadaşlar. Her mücadele için sizlere deste sunmaya devam. Çünkü biz üç yüz altmış kişilik bir aile olmuşuz. Sandık anahtarımızı alırız kanka. Ve son olarak da efsanevi kartımızı alalım. Sonra yükseltme yapalım arkadaşlar. Keşke canlı yayın yapsaydık da canlı yayında sorsaydım ne yükseltelim diye. Şöyle ani bir atak yapalım. Belki kaybederiz ya, artık bir kaybetsek de hani. Yok, kaybetmeyeceğiz galiba yani. Oğlum dünyanın hasarını verdim ben sana ya. Sen vurma gel. Nereyi dondurdu o? Alex Proming adamsın. Tek atak neredeyse kuleyi alıyorduk arkadaşlar. Tamam, oduncu balon. Atayım mı atmayayım mı? Neyse al ya. Adamsın. Tomruğu varsa paketiz kanka. O tomruk yetişecek de. Alayım iksirleri bro. Alayım iksirleri, alayım alayım alayım. Adamsın. Dondursana kanka. Sağ mı savunursun, sola mı savunursun? Adamsın. Kaç iksir harcadın? Sol kuleni alırım kanka. Valkür'le bir biraz durdururum seni. Dondurursan sıkıntı online. Ama dondurmazsan sol kuleden sağlam hasar alacağız. Sol kuleye sağlam hasar vereceksin galiba. Adamsın. Donduruyor deli galiba. Yapıyor bir şeyler. Birinci falan almış. Şöyle şu iskeletleri eriteyim de. Abi nasıl iğrenç bir deste yaptın ya. İğrenç. İğrenç. Ne attı belli değil ya. Yen beni oğlum. Hadi be. Yaparsan sen yaparsın. Sen güzel deste yapmış gibi geldi bana. Hadi bakalım. İşte şunu yapma. Ben atak yapıyorum. Sen bana ne atıyorsun ya? Bunu yaparsan nasıl savunacaksın beni kankam? İskeletleri vur. Bizim iskeletler hemen nerede paket oluyor merak ettim ya.
Çok iyi bir hamle yaptık kanka. Of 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 of. Tadından yenmez. İster misiniz şu ataktan bana hiç hasar veremesin? İster misiniz kanka? Ha- hasar veremedi mi? Hasar veremedi mi? Bedavadan bir tomruk attım, gaza gelip dondurdum kankam. Adamsın. Oyuncu challenge. Güzel güzel. Güzel abisi güzel. Öğrenecek kankam. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Kolay hamle. Şöyle. Oyunun destesini yaptık kankalar. Güzel like'larınızı kesinlikle bekliyorum. Hop, oyunun destesi master. Şöyle bir nereleri donduruyor bir izleyin bakalım kanka. Çaresizlik online. MEVLÜT KAYAN devam. Arkadaşlar attığınız yorumlar için çok çok teşekkür ederim. Harbi var ya, efsane destek veriyorsunuz. En azından bir kule dedi kankam. Biz de bir kule verelim, kırmayalım onu. Al oğlum sağ kulemi. Belki de sol kuleyi alırsın kanka. Hadi bakalım, ikisini birden al. Hadi uzatmaya gidelim, video uzasın. Yok abi yok. Yok, bir kule verdik de. Yine kazandık. üçte üç. Desteği için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Her mücadeleye yeni bir deste. Tamamdır karşıyım. Teşekkür ederim. Supercell selamünaleyküm sana. Pekka çekilişi mücadelesi var. Bunun için de sizlere deste sunacağım kankalar. Bir gün sonra yani yeni sezonda klanımız zaten birinci. Klan Master. Deste bu arkadaşlar. Basit bir deste. Bunu söyleyeyim. Şimdi ne yükseltelim kanka? Sıradan. Kraliyeti kullanırız ya. Ver canım. Ver canım sıradan. Adamsın sıradan. Tamam, ne var? Ender var kanka. Ne oynarız? Biz alev topu oynarız abi. Alev topu bizim kendi destemizin kartı zaten. Onu da yükseltelim. Destansın, destansı ne yükseltsek? Arkadaşlar ne yükseltelim destansı? Prens Baba'yı kullanırız ya. Ver abi prens. Arkadaşlar hemen hemen her kartı max yapabileceksiniz. Böyle de bir şey. Bize bir adet tabii ki de oduncu lazım. Oduncumuz on ikinci seviye oldu olmak üzere arkadaşlar. Yükseltmemizi yaptık. Kendi destemiz bizim ne hale geldi bir bakalım kanka. Şöyle artık max oluyoruz yani. Hepsi max oluyor. Geride kalan kartlarımızdan max yapmaya çalışacağız arkadaşlar. İfadeleri almaya çalışacağız. Güzel bölümler bizleri bekliyor. Videonun altına toplanalım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyelim. Ve mükemmel tavsiye desteleri bekliyorum. Yeni sezona bomba gibi girelim. İlk kimin destesiyle oynayacağımıza karar verelim arkadaşlar. Bunun için de kendi yazdığınız deste değil de diğer arkadaşınızın destenize beğendiğiniz desteğe like atarsanız ilk o arkadaşımızın destesiyle oynuyoruz arkadaşlar. Desteğinizi eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Umarım dinlenirsiniz. Zaten evdeyiz. Yasak var. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
То, что умею делать левым. Я просто совру, я просто совру, я просто совру.